Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Osmanlı Devleti gerileme döneminden devam ediyoruz konumuza. E, gerileme döneminde Avrupa'da düşünce alanındaki gelişmelere baktığımız zaman Avrupa devletleri bu dönemde Makyavelizm olarak adlandırılan bir politika uygulamaya başlamışlardır. E, Makyavelizm politikası ise amaca ulaşmak için her türlü araca başvurmak uygundur mantığı yer almaktadır. E, Osmanlı'nın genel politikasına baktığımız zaman Karlofça Anlaşması ile kaybedilen toprakları geri almayı hedeflerken daha sonradan ise mevcut topraklarını koruma kararı almıştır Pasarofça Anlaşması'ndan sonra. Ee, Osmanlıdevleti gerileme dönemi Karlofça Anlaşması ile başlar, Yaş Anlaşması ile sona eren bir dönemdir. on sekizinci yüzyılda savaştığımız devletlere baktığımız zaman Venedik, Avusturya, Rusya, İran ve Fransa olarak karşımıza çıkmaktadır. İlk olarak Osmanlı-Venedik mücadelesinden bahsedeceğiz. E, Karlofça Anlaşması ile kaybedilen Mora Yarımadası bu dönemde geri alınacaktır. Osmanlı-İran mücadelesinde İran'da başlayan iç, e, iç karışıklıklar sonucunda Kafkas bölgesindeki Müslüman halk Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. E, Rusya İran'daki iç karışıklıklardan yararlanarak ülkeyi işgale başlamıştır. Osmanlı ve Rus orduları karşı karşıya gelecektir. bin yedi yüz yirmi dört İstanbul Antlaşması ile Osmanlı ve Rusya İran'ı kendi aralarında paylaşmışlardır. İran Şahı olan Nadir Şah bu olaya tepki göstermiş ve Kerden yani ikinci Kasr-ı Şirin Antlaşması ile bin altı yüz otuz dokuz yılındaki Kasr-ı Şirin maddelerine geri dönülmüştür. Evet, Osmanlı, Avusturya ve Rusya mücadelesine baktığımız zaman Rusya ve İsveç arasında yaşanan mücadele sonrasında on ikinci Şarl Prut Nehri üzerinden Osmanlı topraklarına geçiyor. Rus ordusu Baltacı Mehmet komutasında yenilgiye uğratılmıştır. E, bu yenilgi Prut Savaşı olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yenilginin sonrasında ise Karlofça Anlaşması ile kaybedilen Azak Kalesi Prut Anlaşması ile üçüncü Ahmet döneminde geri alınmıştır. bin yedi yüz on beş bin yedi yüz on sekiz savaşlarına baktığımız zaman Rusya ve Osmanlı Devleti arasında Petervaradin adında bir savaş yaşanmıştır. Savaşı Osmanlı Devleti kaybediyor. Avusturya Devleti ile Pasarofça Anlaşması imzalanacaktır. Osmanlı Devleti'nin Venedik'ten Mora'yı geri alması üzerine Avusturya Karlofça Anlaşması şartlarını bozduğunu ileri sürüyor ve Osmanlı'ya savaş açıyor. Ve Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiş, Pasarofça Anlaşması imzalanmıştır. Osmanlı Devleti Avrupa'nın teknik ve askeri üstünlüğünü kaybetmiştir. Belgrad dahil birçok toprak kaybedilmiştir ve bu dönemde yani üçüncü Ahmet döneminde Lale Devri başlayacaktır.
bin yedi yüz otuz altı bin yedi yüz otuz dokuz mücadelelerinde ise Osmanlı Devleti Rusya ve Avusturya ile Belgrad Savaşı yapılmıştır. Yapılan mücadeleyi Osmanlı Devleti kazanmıştır. Savaşı e, kazanılmasında bu dönemde Osmanlı tarafından savaşın kazanılmasında birinci Mahmut'un yaptığı ıslahatlar etkili olmuştur. Askeri alanda yapılan ıslahatlar etkili olacaktır. Ve sonucunda ise Belgrad Antlaşması imzalanmıştır. Belgrad Antlaşması Fransa'nın arabuluculuğu ile imzalanmıştır ve Fransa'ya verilen kapitülasyonlar süresiz hale getirilmiştir. E, Avusturya Pasarofça Antlaşması ile aldığı yerleri geri verecektir. Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Ruslara bırakılacaktır. Rusya Karadeniz'de ticaret ve savaş gemisi bulundurmayacaktır. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşı'na baktığımız zaman Rusya Kırım alarak Karadeniz'e inmek istemiştir ve iki devlet arasında yapılan savaşı Osmanlı kaybedecektir. bin yedi yüz yetmiş yılında savaş devam ederken Ruslar Çeşme'de Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Ee, Rusların Grek ve Dakya projeleri vardır. Grek projesi Rus Prensi Doğu Sistemi'nin büyük planı adıyla Osmanlı Devleti'ni yıkma projesi hazırlamıştır. İstanbul'da bir Rus devleti kurulması planlanmış, Bizans'ın tekrardan canlandırılması planlanmıştır. Dakya projesine baktığımız zaman Avusturya ve Rusya arasında planlanan bir projedir. Eflak ve Boğdan'da Dakya adında ortak bir devlet kurmayı amaçlamışlardır. Bu gelişmeler üzerine Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş açmış fakat savaşı kaybedince Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanmıştır. Anlaşma maddeleri Kırım bağımsız olacak fakat dini açıdan halifeye bağlı kalacaktır. Osmanlı tarihinde ilk defa tamamı Müslüman olan bir bölge kaybedilmiştir. Rusya İstanbul'da daimi elçilik açacaktır. Rusya istediği yerde konsolosluk açabilecektir. Rusya savaş tazminatı ödenecektir. Rusya Osmanlı sularında serbestçe ticaret yapabilecektir. İlk defa Rusya'ya kapitülasyon verildi. bin yedi yüz yetmiş beş yılında Rusya'da e, Ortodoksların dini lideri Rusya'dır maddesi anlaşma şartlarına eklenecektir. bin yedi yüz yetmiş dokuz Aynalı Kavak Telkihnamesi yani sözleşmesine baktığımızda Kırım iç işlerinde serbest, dış işlerinde Rusya'ya bağlanacaktır. Yani özerk bir hale gelmiştir. Kırım'a Rus taraftarı olan Şahin Giray yönetici olarak atanmıştır. bin yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz doksan iki Osmanlı-Rus ve Avusturya savaşlarına baktığımızda ise Kırım, e, Rusya'nın Kırım işgal etmesiyle mücadele başlamıştır. Bu dönemde Fransa'da çıkan milliyetçilik akımı yer almaktadır. Bu durum Avusturya içerisinde yer alan uluslarda Avusturya'ya isyan edeceklerdir. Bu olay sonucunda Avusturya Osmanlı Devleti ile Ziştovi Anlaşması imzalamıştır ve savaştan çekilmiştir. Avusturya savaştan çekildikten sonra Osmanlı Devleti Rusya ile mücadele etmeye devam etmiştir. Fakat başarılı olamamış ve Yaş Anlaşması imzalanmıştır. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu Yaş Anlaşması ile kabul edilmiş, Osmanlı Devleti dağılma dönemine girmiştir. Bir de şundan bahsedelim. Bu dönemde bin yedi yüz doksan sekiz yılında Napolyon Mısır'a saldırmıştır. Osmanlı Devleti ilk defa Fransa'ya karşı denge politikası izlemiş, İngiltere ve Rusya'dan yardım istiyor. Bunun üzerine Cevzer Ahmet Paşa Nizam-ı Cedid ordusu ile Akka Kalesi önlerinde Napolyon'u yenilgiye uğratmıştır. Fransa ile El Ariş Anlaşması ve Paris Anlaşması imzalanmıştır. Mısır Osmanlı Devleti'ne kalmıştır. Evet arkadaşlar, on sekizinci yüzyıl siyasi tarihim bunlardır. Bir sonraki videomuzda ise on sekizinci yüzyıl ıslahatlarından devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.